Evet, hepinize selam arkadaşlar. Bir önce canlı yayınımız gitti. 10-15 dakika önce kısa bir aksaklık yaşadık. Yayınımız kesildi internetten dolayı. Hepinizden özür diliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Toplamda 5 adet soru çözdük. Şimdi soruyla devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar sorumuz şu şekilde. Y eşittir A küp artı A, x eşittir 4a eksi 1 olduğuna göre dy bölü dx. Şimdi arkadaşlar y fonksiyonu x'e göre türevini söylüyor. Yani y türevi x eşittir y'deki değerini, yani y türev 7'yi bizden, y türev 7'yi bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar y fonksiyonu a'ya bağlı. Y'nin önce a'ya göre türevini alacağım. Sonra da x'in a'ya göre türevini aldığım zaman y'nin x'e göre türevini almış olur. O zaman y fonksiyonu a'ya göre türevi ne demektir arkadaşlar? 3a kare artı a'nın türevi 1, 3a kare artı 1 çarpı a'nın x'e göre türevi. Y'nin a'ya göre türevi, a'nın x'e göre türevi. O zaman a'nın x'e göre türevi ne demek arkadaşlar? A'yı da yalnız bırakalım o zaman. A'yı yalnız bırakırsak a ne demektir? X artı 1 bölü 4'e eşittir. A'nın x'e göre türevi de 1 bölü 4 yaptı çarpı 1 bölü 4. O zaman ifade ne oldu arkadaşlar? 3a kare artı 1 çarpı 1 bölü 4 oldu. Arkadaşlar a'yı bulmamız gerekiyor. Burada x eşittir 7 yazarsam a ne olur? 4a eksi 1 eşittir 7. A eksi 1 diğer tarafa 4a eşittir 8. A eşittir 8 bölü 4'ten 2. A gördüğüm yere 2 yazın. 3 çarpı 2'nin karesi 4 artı 1 çarpı 1 bölü 4. 3 kere 4 12. 1 de 13. 13 bölü 4. Sorunun cevabı E şıkkı olmuş olacak değerli arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Evet gençler, kusura bakmayın yayın gittiği için biraz önce yayınımız kesilmişti. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Canlı yayını biraz önce kesilmişti. Teşekkürler gençler, hoş geldiniz. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Pomni Roblox, Seyide Mutlu. Evet, Seyide biraz önce canlı yayın gitmişti. İnternet kesildi. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi arkadaşlar diğer sorumuz şu şekilde. Y'nin x'e göre türevi istiyor. Bu kaçıncı sınıf demişsin? 12. sınıf üniversite sınavına girecek öğrenciler için. Şimdi arkadaşlar fonksiyon şu şekilde: y eşittir 2t kare artı 1, x eşittir 3t artı 2. Arkadaşlar hedefim 500 abone geçmek. Abone olursanız sevinirim. Destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Y eşittir 2t kare artı 1, x eşittir 3t artı 2 olmak üzere dy bölü dx. Bu ne demek arkadaşlar? Y fonksiyonu x'e göre türev demek. Y'nin t'ye göre, çünkü y fonksiyonu t'ye bağlı.
Önce y'nin t'ye göre türevini al, sonra x'in t'ye göre türevi. Arkadaşlar y'nin t'ye göre türevi 2t kare artı 1'in türevi 4t yapar çarpı y'nin t'ye, t'nin x'e. Şimdi arkadaşlar burada x eşittir 3t artı 2 ama ben t'nin x'e göre türevini alacağım. O zaman burada önce t'yi yalnız bırakalım. 2 diğer tarafa atın. Eksi 2. Her taraf 3'e böldüm. X eksi 2 bölü 3 eşittir t oldu. Şimdi ben bu t fonksiyonu artık x'e göre türevini alırsam o da ne yapar? 1 bölü 3 yapar. 4t çarpı 1 bölü 3. Ama ifadem neye bağlı olacak arkadaşlar? X'e göre olacak. Burası 4t çarpı 1 bölü 3. Bakıyorum şurada t'yi yalnız bırakırım değil mi arkadaşlar? X eşittir 3t artı 2 ise burada t neye eşittir? X eksi 2 bölü 3'e eşittir. Şurada 4t çarpı 1 bölü 3 yerinde 4t çarpı 1 bölü 3'te t gördüğüm yere x eksi 2 bölü 3 yazarsam 4 çarpı x eksi 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 3. 4x eksi 8 yapar. Paydalar 3 çarpı 3'ten 9. 4x eksi 8 bölü 9. O da 4 parantezinde A şıkkında var. 4 parantezinde x eksi 2 bölü 9 olmuş olur. Cevap 4 parantezinde x eksi 2 bölü 9 çıktı. Y fonksiyonuna göre türevi değerli arkadaşlar. Öncelikle ne yaptık arkadaşlar? Y'nin x demek y'nin t'ye göre türevi çarpı x'in t'ye göre türevi. Arkadaşlar y'nin t'ye göre türevi demek 4t demek, türevini aldığım 2t kare artı 1 4t çarpı x'in t'ye göre türevi. Öncelikle x'i t cinsinden yazmam gerekiyor. O da t'yi yalnız bırakmam gerekiyor. X eksi 2 bölü 3. Arkadaşlar sonra x eksi 2 bölü 3'ün türevini aldım. 1 bölü 3 4t çarpı 1 bölü 3. Arkadaşlar sonra t'yi yalnız bırakmam gerekiyor. Şurada x eşittir 3t artı 2 ise t'yi yalnız bırak. X eksi 2 bölü 3 olur t. Şurada t gördüğüm yere x eksi 2 bölü 3 yaz. 4 çarpı x eksi 2 bölü 3 çarpı şuradaki 1 bölü 3. O da 4 parantezinde x eksi 2 bölü 9. Soru cevabı A şıkkı. Değerli arkadaşlar abone olun arkadaşlar. Lütfen abone olsun. Hepinize teşekkürler. Sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle normal bir fonksiyonun türevini alacağız. Hocam görünmüyor demiş. Şimdi nasıl arkadaşım? Pro. Şimdi arkadaşlar sormuş şekilde fx eşittir 2x küp eksi x kare olduğuna göre f fonksiyonun eksi 3'teki ikinci türevi. Arkadaşlar ne yapıyoruz? İki defa türevini alacağız. Önce fx fonksiyonu birinci türevi f türevi x demektir. Fonksiyonumuz ne arkadaşlar? 2x küp eksi x kare. Türevini al. 6x kare eksi 2x olur. F fonksiyonu ikinci türevini alıyorum. F2 üssü x. O da ne demekti? Birinci türevinin türevi. 6x kare eksi 2x'in türevi ne yapar arkadaşlar? 12x eksi 2 yapar. Şimdi bizden f ikinci mertebeden türevini buldum. Neyin istiyor? Eksi 3'teki değerini istiyor. F 2 üssü eksi 3. X yerine eksi 3 yaz. 12 çarpı eksi 3 ne yapar? Eksi 36. Eksi 2 ile toplarsam eksi 38 olur. Sorunun cevabı ne oldu? A şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Anlaşıldı gençler. Arkadaşlar ekranı gözüküyor mu? Lütfen söylerim. Ekranı görünüyor mu? Ekranı görünüyor mu? Geçiyorum bir sonraki soruya. Evet arkadaşlar geçeceğim bir sonraki soruya. Anlaşıldı mı şu soru? Aleyküm selam. Seval Bulak. Şimdi seçmece sorular dediğimize göre şöyle bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, f küp 3x eşittir x kare artı 7x üzeri 4 demiş. F türev 3. Arkadaşlar öncelikle fonksiyon derecesi 3. 3'ü başa aldım. Çarpı derece azalttım. F kare 3x çarpı şimdi f3x'in normal türevini arıyorum. 3x'in türevi yani içerisinin türevi 3 çarpı f üssü 3x oldu. Şimdi arkadaşlar bu da eşittir. Sağ tarafın türevini alırım. Bu da 4 çarpı x kare artı 7x 4 başa aldım. 1 azalttım. Küp çarpı 4x kare artı 7x'in küpü çarpı içerisinin türevi x kare artı 7x'in türevi arkadaşlar ne olur? 2x artı 7 olur. Arkadaşlar yanlış yorum yazan arkadaşları hemen dışarı atalım bakın. Şimdi x yerine 1 yazarsam f3'ü elde ederim. X gördüğüm yerlere 1 yazıyorum. 3 çarpı f kare 3 çarpı 3 çarpı f üssü 3 eşittir. Sağ tarafta ne var arkadaşlar? Sağ tarafta ise Sağ tarafta arkadaşlar yazalım. X yerine 1 yaz. 1 artı 7 küpü var. 4 çarpı 1 artı 7 8'in küpü. 2 kere 1 2, 7 de 9. 4 çarpı 8'in küpü çarpı 9. Arkadaşlar şu 3 ile şu 9 sadeleştirdim 3. 3 kere 4 12. 12 çarpı 8'in küpü eşittir. Sağ tarafta ne kaldı? F kare 3 çarpı 3 tane f üssü 3 kaldı. Şu 12 ile de şu 3'ü sadeleştirdim. 4 çarpı 8'in küpü oldu. Arkadaşlar neyi bulmamız gerekiyor? F üssü 3'ü bulmak için f kare 3'ü bulmamız gerekiyor. F kare 3'ü de f yerine x yazarsam f küp 3 eşittir. X yerine 1 yaz. X yerine 1 yazarsam f küp 3 eşittir. 1'in karesi artı 7 çarpı 1 kaç yaptı? 8. 8 üzeri 4. Arkadaşlar 8 2'nin küpü oldu. 2 üzeri 4'ün küpü. O da 16. F kare 3 16 çarpı f üssü 3 eşittir. 4 çarpı 8'in küpü. 8 ile 16 ile 4'ü sadeleştirdim 4. 8'in küpünde 8 çarpı 8'in karesi. 8 ile 4'ü sadeleştirdim 2. Kere 8 16 çıkmış olacak sorumuzun cevabı. Çok biraz uzun oldu bu soru arkadaşlar. Evet, bu şekilde çözdük bu sorumuzda. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. Fx eşittir <clears throat> x küp artı 2x kare artı 3x x küp artı 2x kare artı 3x eksi 2 olmak üzere f üssü x fonksiyonu x eşittir eksi 1 apsisli noktasındaki teğeti. Arkadaşlar bu ne demek? Havil merhaba, hoş geldin. X eşittir eksi 1 noktasındaki apsisi, x eşittir eksi 1 apsisi noktasındaki eğimi demek f türev eksi 1 demek. Yani eğim demek aslında türev demek arkadaşlar. F fonksiyonu eksi 1'deki türevi nedir demektir. O zaman direkt f fonksiyonu birinci türevini alalım. X küpün türevi 3x kare, 2x karenin türevi artı 4x, 3x'in türevi 3, eksi 2'nin türevi 0. Bu neydi? F türev x demek. F türev x'te x yerine eksi 1 yazdım. 3 çarpı eksi 1'in karesi 3, 4 çarpı eksi 1 eksi 4, 3 eksi 4 artı 3 var. Artı 3 artı 3 6, 6 eksi 4 2 yapar. Yani bu fonksiyonun x eşittir eksi 1 apsis noktasındaki eğimi kaçmış arkadaşlar? 2 oluyor. 6. sınıflar için ayrı geliyor değerli arkadaşım. 6'lar için ayrı çözeceğiz.
Evet arkadaşlar, çözdük bu sorumuza. Şimdi arkadaşlar bu soruya benzer yukarıda bir tane soru var. Üstte bir soru. Bu üçüncü soru diyor. Şu soruya bakalım arkadaşlar, ne diyor? Y eşittir x küp artı ax kare eksi 3 eğrisinin x eşittir 2, x eşittir 2 absisli noktasındaki eğimi 6 olduğuna göre a kaçtır? Arkadaşlar şu kısım ne demektir? X eşittir 2 absisli noktasındaki eğimi 6 demek. F türev 2 eşittir 6. F fonksiyonun 2'deki türevi 6 demek. O zaman f fonksiyonun türevini alacağız. X gördüğümüzde 2 yazacağız. 6'ya eşitleyeceğiz. X küpün türevi x kare artı 2ax'in türevi 2ax. Bu neydi? F fonksiyon türevi. Burada x gördüğümüzde 2 yazacağım, 6 yazacağım. Eşitleyeceğim. 3 çarpı 2'nin karesi artı 2a çarpı 2 eşittir 6. 2'nin karesi arkadaşlar 4. 4 kere 3 12. 12 diğer tarafa attım. Eksi 12. 2a çarpı 2 4a eşittir. Sağ tarafta 6 eksi 12 o da eksi 6. 4a eşittir eksi 6 ise arkadaşlar a eşittir eksi 6 bölü 4'ten eksi 3 bölü 2 çıkar. Cevap ne çıktı? Arkadaşlar eksi 3 bölü 2 çıkmış oldu. Ne yaptık sevgili gençler? Lütfen arkadaşlar bu lise. Lütfen arkadaşlar kanala abone değilse abone olun. Y eşittir x küp artı ax kare eksi 3 eğrisi x eşittir 2 apsis noktası eğimi 6 olduğuna göre a kaçtır? Arkadaşlar bu f x eşittir 2 apsis noktasının eğimi demek. F türevi 2 eşittir 6 demek. F fonksiyon türevini aldım. X gördüğüm yere 2 yazdım. Bu fonksiyon türevi ne arkadaşlar? Fonksiyon türevi 3x kare artı 2ax demek. X yerine 2 yazarım. 3 çarpı 2'nin karesi artı 4a eşittir 6 yaparsak 2'nin karesi 12. 3 kere 4 12. 12 eşittir sağ tarafa attım eksi 12. 6 eksi 12 eksi 6. 4a eşittir eksi 6 ise a eşittir eksi 6 bölü 4'te eksi 3 bölü 2 çıktı. Bu sorumuz cevabı. Gençler güzel yazalım. Lütfen çıkalım. Güzel ifade yazmayan arkadaşlarımız yayına çıksın, tamam mı? Lütfen. Ders dinleyen arkadaşlarımız da hakkına girmeyelim. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Üçüncü benzer soru çözüyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Fx eşittir. Bu arada yayın görünüyor mu arkadaşlar? Ekran güzel görünüyor mu? Fx eşittir. Buyur Berkay. Fx eşittir x kare eksi 4x eksi 2 fonksiyonunun x eşittir eksi 1 Parabol bakalım duruma göre. X eşittir eksi 1 apsisi noktasına geçen teğetin eğimi. Arkadaşlar yani f türev eksi 1 demektir. Türevini aldım. X kare eksi 4x eksi 2'nin türevi 2x eksi 4 oldu. X yerine eksi 1 yazdım. O da 2 çarpı eksi 1 eksi 4'ten eksi 6 çıktı. Sorun cevabı B şıkkı olmuş olacak. Yani fx eşit x kare eksi 4x eksi 2 fonksiyonunun x eşittir eksi 1 apsisi noktasında geçen teğetin eğimi kaçmış? F türevi eksi 1 demekmiş. O da eksi 6 çıkmış oldu. Düzgün konuşsana demiş. Evet bir arkadaşımız. Gençler düzgün konuşalım lütfen. Evet güzel şeyler arayacağım arkadaşlar. Lütfen yanlış şeyler yazmayın, tamam mı? Canlı yayında. Allah'a emanet, evet. Yazma yazma. 12. sınıf Tukayız. İlknur Kılıç. İlknur hocam hoş geldin İlknur hocam. Evet değerli arkadaşlar. Şu soruyu çözüyoruz. Görünüyor mu? Fx eşittir. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar bu soruyu çözelim. Yayınımızı kapatalım burada. Çünkü telefon çok ısındı. Şimdi değerli arkadaşlar fx eşit. Lütfen abone olun arkadaşlar da emeğe karşı abone olun arkadaşlar. Takipte kalmak için kanalımıza abone olun. Fx eşit Zeki Kale. Fx eşit x küp eksi x kare eksi 6x artı 1 eğrisine üzerindeki x eşittir 2 apsisi noktasında teğet olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisi? Emir Taha Fenerli yeter gari gençler. Şimdi arkadaşlar x eşittir 2 apsisi noktasında teğet olan doğrunun denklemi demek. Önce bu fonksiyonun eğimini bulacağız. O da f türev 2 demektir. F fonksiyon türevini aldım. 3x kare eksi 2x eksi 6. X yerine 2 yazdım. 3 çarpı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2 eksi 6. 2'nin karesi 4, 4 kere 3 12. 12 eksi 2 çarpı 2 eksi 4 eksi 6. 12 eksi 10 o da ne yaptı? 2 yaptı değerli arkadaşlar. O zaman f türev 2 eşittir 2'miş. Yani bu fonksiyon eğimi eşittir 2. Arkadaşlar Doğru denklem nedir? Y eksi y0 eşittir m çarpı x eksi x0. Arkadaşlar y0 ve x0 nerede bulacağız? Denklemde x gördüğüm yere 2 yazarsam x0 demektir. Y değerini yani y0 bulurum. X yerine 2 yaz. 2'nin küpü 8 eksi 2'nin karesi 4 eksi 6 çarpı 2 eksi 12 artı 1. 8 eksi 12 eksi 4 eksi 4 eksi 8 artı 1 7 eksi 7. Arkadaşlar y0'ımız eksi 7. Y eksi eksi 7 y artı 7 yapar, eşittir e'miz 2 çarpı x eksi x0 yani x eksi 2. Y artı 7 eşittir 2 çarpı x eksi 2. Bu da ne yapar? 2x eksi 4 yapar. Y eşittir 7 diğer tarafa attım. 2x eksi 4 eksi 7 eksi 11. Y eşittir 2x eksi 11 çıkmış oldu. Sorumun cevabı C şıkkı arkadaşlar. Tamam mı? Anlaşıldı mı sevgili arkadaşlar? Evet. Kalp yapar mısın değerimiz arkadaşlar? Şöyle bir kalp yaptık sizin için. Şöyle yapalım, tamam. Evet arkadaşlar. Sorularımızı çözdük. Siz de kanala abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Rica ederiz Fanatik Fenerbahçe. Arkadaşlar yarın da müsait olursam integral ile ilgili canlı yayın yapabilirim. Kanala aboneyseniz arkadaşlar yarın bildirimleri açıp kanalı takip edebilirsiniz. Lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Başarılar, iyi çalışmalar, kolay gelsin. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.